Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir inceleme videomuz var. Bu sefer elimizde Xiaomi'nin T V Box S isimli ürünü var. dört K olan ürün bu. Ee, ikinci nesil olarak geçiyor. Kutusunu birlikte açacağız. Sonra ürün üzerinde uzmanlaştıkça daha fazla konuşmaya çalışacağız. Ürünün ambalajı bu şekilde. Arkadaki kodu da okuyayım. Muhtemelen, e, hangi ürün bana geldi diye tereddüt edebilirsiniz. M D Z yirmi sekiz A A kodu bunu. İkinci jenerasyon olarak geçiyor. Üzerinde dört K ibaresi var bu köşede. İkinci jenerasyon oranlar hem dört K hem de sonunda bir S ibaresi var. İnternette farklı modeller var. O yüzden, e, ayırt etmekte zorlanabileceğinizi düşündüğüm için bu bilgiyi de veriyorum. Dilerseniz hemen kutu açılımına geçelim. Üzerine biraz konuşalım. Daha önce kanalda incelemesini bir benzeri bir ürünün daha yapmıştık. Onu dolap üzerinden sattık. Biliyorsunuz bazı ürünleri finansman sağlamak için dolap üzerinden satıyorum ve yenilerini alıyorum. Bu da onlardan biri. Ee, o zaman, e, bunun stick olanını, e, almıştık. Apple T V daha iyi geldi. Şimdi Apple T V jenerasyonu olarak eskiyince ve fiyatlar hayli yüksek olunca biz de Xiaomi'nin T V Box'ına geçtik. Ee, kanalda bir sürü incelemesi olan Victorinox çakılardan biriyle dilerseniz Xiaomi'nin bu T V Box'ını, e, en akılsız T V'leri de akıllı hale getiren bu box'ı birlikte açalım. Açarken şunu konuşmakta fayda var. Üzerinde bir jelatin var ürünün, gördüğünüz üzere. E, şuralarda her yerinden kapalı. İnternette çok fazla yorum var. Özellikle büyük marketlerden alıp da jelatinsiz gelen. Bu videoları da zaten aslında bu amaçla çekiyorum. Gördüğünüz gibi ürün, ürünün orijinal hali bu. E, ve jelatinli olarak geliyor. Hiçbir tarafından da açık değil. Dolayısıyla bu ürünün en azından açılmadığından, e, emin olabiliriz. Tabi bu yüzde yüz değil ama yüzde doksan daha önce açılmamış, yüzde doksan dokuz hatta daha önce açılmamış bir ürünle karşı karşıyayız. Şimdi her zaman olduğu gibi ben kutuyu açıp kutunun içindeki malzemeleri göstereceğim. Daha sonra bunu yeterli süre kullandıktan sonra bir video daha çekeceğim. O videoda da izlenimleri kısaca aktarıp, e, videoyu bitireceğim. Buradan kibarca açmaya çalışıyoruz ürünü. Evet. Evet, kutuyu açtık. Jelatini fazla sökmedik. Şu şekilde geliyor. Burada bir Xiaomi yazısı. Bu biliyorsunuz ilk başta Apple'ın ürettiği bir box'tı ve Apple'dan fiyat avantajı çok fazla. Fiyat vermiyorum çünkü sürekli değişiyor fiyatlar. Ee, sadece dezavantaj olarak da şöyle düşünülebilir. Ee, Apple Ekosistemine dahil bir telefonunuz varsa direkt olarak Apple T V Box sayesinde oraya yansıtabiliyorsunuz. Bu üründe de muhtemelen Android'ler için öyle bir özellik olabilir ama Apple kullanıyorsanız o olmayacaktır. Daha köşeli kare bir tasarımı var. Ee, çok yuvarlak değil. Mat bir plastik bu arada. Alt tarafı Apple'da en azından eski nesillerde çok çizik çizik hale geliyordu. Hiçbir şey yapmasanız gibi süet gibi bir tarzı vardı. Bunda öyle bir şey yok. Eğer yani bu şekilde durur eğer bir yerlere sürttürmezseniz. Şuradan şu kapağı da kaldırdığımızda alt taraf açılıyor. Güzel biçimde adaptörü geliyor ürünle birlikte. Çünkü biliyorsunuz artık çoğu şeyden adaptör o şu bu çıkmıyor. Adaptörü çıkması gayet güzel. Bir adet kısa da olsa H D M I kablosu var. Şöyle çok uzun olduğunu düşünmüyorum. Hemen onu da açalım. Kablonun üstünde Xiaomi yazıyor mu ona bakalım. Evet, Xiaomi yazan bir kablo. Aşağı yukarı demiyorum, tam bir metre. Masanın kenarında ölçme yeri var. Tam bir metre jacklarıyla birlikte kablonun uzunluğu. Ve de en son bu güzel ve fakat çok büyük olduğunu düşündüğüm kumanda çıkacak kutunun içinden. Böyle bir kumanda jelatin ile birlikte geliyor. İçinde muhtemelen pili vardır diye düşünüyorum. Ona da bakalım. İçinde muhtemelen pili vardır diye düşündüm. Açtım ve içinden pil çıkmadı. Şimdi yani koskoca firmasın, şunun içine iki tane pil koysan ne olur yani? Adam bir hevesle diyelim kargosunu aldı. Mesela kargo box'ları var. Kargo box'larından birinin içinden bunu gece on bir on iki gibi bir benzinlikten aldı. Geldi eve bir heyecanla çalıştıracak vesaire, kumanda çalışmıyor. Niye? İçinde pil yok. Kutunun da herhangi bir yerinde pil yok. Üzücü tabii. Bunlar tabii belki gümrük mevzuatlarıyla da alakalı olabilir ama e, H D M I kabloyu koydun, şu adaptörü koydun, şu güzel cihazı ürettin, içine koydun. Bu arada iki yüz yirmi ile çalışıyordu Apple'larınki. Bu adaptör direkt voltajı düşürüp beş voltla çalışan daha verimli bir sistem üretmişler. Belki yeni Apple'lar yine aynı şekildedir. Yenilerinden çok haberim yok. Ama bu ürün, e, beş nokta iki volt iki nokta bir amper adaptörle çalıştığını söyleyebilirim. Adaptörün de jack'ına bakarsak, e, standart dışı bir jack'ı var. Şöyle getirelim. Standarttan ince ve uzun. Bu adaptörü kaybederseniz bu tarz adaptör, e, bulmak çok kolay olmayacaktır diye düşünüyorum.
Kutu açılımının sonuna geldik. Pilimizin olmadığını öğrendik. Xiaomi'nin box'ını şöylece bir bakıverdik. Second Generation ayrıca burada da yazıyor. Ee, aynı zamanda içinden adaptör çıktığını ve bir metrelik H D M I kablonun da kutunun içinde olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi Şimdi ne yapıyoruz? Bunlarla birlikte ben bunların kurulumunu yapıyorum. İnceliyorum. Ee, biraz hakkında fikir ediniyorum. Size en doğru bilgileri vermek için. Kanalda incelemesi olan Mi Stick'le belki karşılaştırıyorum. Ve kısa bir ekleme de bu videonun sonuna yapıyorum. Hadi izleyelim.
Tekrar merhaba, aradan aylar günler geçti. Xiaomi'nin Mi Box T V'sini biz uzun süredir kullanıyoruz. Aynı zamanda arkada, e, özellikle kötü bir küçük bir televizyonla, gayet akılsız bir televizyonla Mi Box'ı birleştirdim. E, üzerine biraz konuşup videoyu kapatıyoruz.
Evet, görüldüğü üzere gayet akılsız bir televizyonla Mi Box'ı birleştirdik. Mi Box burada. Üzerinde bir ışık var. İlk incelemede muhtemelen görmediğimiz bir şey. Ve arkasında bir U S B girişi var. Bunu da ekleyelim cihazla ilgili. Bu U S B girişi sayesinde şöyle göstereyim. Bluetooth bir ufacık içinde satılan bu, e, şey kumanda kadar, e, klavyeler var. Onlara bağladım ve a-, ekrandan Android işletim sistemine sahip olduğu için rahatça kullanabiliyorum. Aynı zamanda onların ucunda bir pu-, pointer oluyor. Mouse gibi de kullanılabiliyor. Son derece işleri hızlandırdı. Aklınızda olsun. Bu U S B ufak, e, keyboardlar, klavyeler önemli. H D M I girişi ve normal power kablosu. Power eleştirileri yapalım biraz. Power kablosunun mesafesi çok kısa. Televizyon arkasından neredeyse hemen televizyon sehpasının yanındaki prize kadar yetişmekte zorlandı. Sol tarafa koymak zorunda kaldık. Normal evdeki televizyonumuzda. Biraz da kumandasından bahsedelim. Kumanda son derece fonksiyonel. Nispeten biraz akıllı bir televizyonunuz varsa H D M I girişi eğer destekliyorsa tuşa bastığınızda hem televizyon açılıyor hem de Netflix izlemek istiyorsanız Netflix veya her neyse o açılıyor. Buradaki kısa yol tuşları son derece Türkiye için de fonksiyonel. Şu, e, A P P S dışında, e, Amazon'un Prime'ı, YouTube ve Netflix'e direkt tıkladığınız anda direkt olarak o açılıyor. Televizyonun sesi de buradan kolayca kısılıp açılabiliyor. Yeni nesil televizyonlarda, üst düzey pre-, premium O L E D televizyonlarda da olan bir kumanda evinize gelmiş oluyor. Özellikle son derece akılsız bir televizyona bağladım ve sembolik olarak burada duruyor. Ee, gördüğünüz gibi bu kadar eski, e, görüntü kalitesi o kadar da iyi olmayan ki sizin kamerada gördüğünüz kadar kötü çekmiyor. Bir televizyonu da bu küçücük cihaz akıllı hale getirebiliyor. Ne var derseniz üstünde. Şöyle yapayım biraz. Muhtemelen açıdan dolayı televizyon o kadar net göstermiyor. Bunları göstermekte fayda var. İçerisinde YouTube, Netflix, e, YouTube Müzik,
Prime Video, Patchwall diye bir şey Türkiye'de olduğunu sanmıyorum. Exxen, T V Plus, Blue T V, aynı zamanda Media Player'ı, Xiaomi'nin T V Plus'ı ve B N Connect'e geliyor. B N Connect'i ben indirmiş olabilirim. Ama diğerleri vardı. Ee, eğer aboneliğiniz e, B N'lerde televizyon desteklemiyorsa burada televizyona yansıtma şansınız yok. Android telefonlarda belki yansıtmayla olabilir ama desteklemiyorsa, mobilse sadece ve bilgisayarsa burada izleyemiyorsunuz. Birçok uygulama var. Yani Android ekosisteminde her neyse burada da var. Aynı zamanda oyunlar da var üstünde. Hiç oyunu indirip denemedim. Ama Spotify, El Cezire gibi haber kanalları, E S P N, bütün e, paralı aboneliklere, Android box'larda olan her şeye e, e, ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan mükemmel olduğu söylenebilir. Aynı zamanda kumandasında sesle yazı yazma özelliği de var. Bu tuşa basarak aramak istediğiniz filmi ya da diziyi yazıp e, ekranda görüyorsunuz ve onu direkt olarak arayabiliyorsunuz. Bu da iyi bir özellik. Apple T V'de olduğu gibi nasıl kapandığını, nasıl açıldığını yine anlamadık her zamanki gibi. Buna bastığınızda televizyon kapanıyor ama bu ışık yanmaya devam ediyor. Muhtemelen ana menüye girdikten sonra buna basmanız gerekecek. Araya ufak bir ek yapacağım. Günlerdir televizyonu direkt olarak buradan kapattığı için nasıl kapandığını anlamadığımız Xiaomi'yi şu anda bu televizyon kapatmadığı için anladım. Şimdi buna hiç basmanız kapatırken hiçbir işe yaramıyor. Açarken evet ama kapatırken hayır. Eğer şöyle açalım hemen. Önündeki ışık yanacak. Şimdi ekran gelecek arkada, geldi. Tam olarak görmüyorsunuz. Şöyle yapalım, açısından dolayı önemli değil. Ekran geldi. Şu, şu kumandanın üstündeki geri ok tuşuna basılı tutuyorsunuz. Şöyle yapalım onda. Geri ok tuşuna basılı tutup kapata basarsanız direkt olarak kapanıyor. Ve bir süre sonra o bahsettiğim önündeki ışık da şurada gözükecek. Kısa süre sonra kapanıyor. Tam anlamıyla kapatmak sanıyorum bu şekilde, aklınızda olsun. Bu da önemli bir bilgi. Fiyatı göreceli. Kime göre neye göre ucuz ama diğer teknolojik cihazlara göre yaptığı işe nazaran çok ucuz olduğu söylenebilir. Özellikle böyle eski nesil akılsız bir T V'niz varsa eve yaptığınız en iyi şey bunu almak olabilir. Eğer pre-, premium kanallara da abonelik sağlayabiliyorsanız bence hiç kaçırmayın, bu ürünü alın. İnternette de en çok satılan ürünlerden biri. Apple T V'ye göre de son derece ucuz olması çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla fiyat performans üzerinden on üzerinden onu kesinlikle hak ediyor. Onun dışında verdiği görüntü, menülerdeki hızlı geçişle birlikte de bence rakipsiz olduğu söylenebilir. Bunda neyi yapamıyorsunuz? İşte iPhone gibi bir iOS ekosistemine dahil bir telefonunuz varsa Onu ekrana yansıtamıyorsunuz. O Apple T V'lerde oluyor sadece. Onun dışında da aslında iPhone'dan da bağımsız olarak telefonunuzu akıllandırıyor. Bu şahane pazar, işte muhteşem cuma, harika indirimler vesaire, bu tarz şeyler olduğunda biraz da fiyatları nispeten düşüyor. En ucuz fiyatı yakalayıp bu indirim sezonunda özellikle bu işte yılbaşı indirimleri olabilir. İşte okulların devre aralarında bazen elektronik e, ürünlerde indirimler oluyor. Özellikle bilgisayarda oluyor ama genel bir indirim olursa bu ürün daha da ucuza alınabiliyor. Dolayısıyla kendinize yapacağınız en iyi şeylerden biri bu ürünü almak olabilir. Bir de bir Netflix vesaire bir aboneliğiniz varsa rahatlıkla onu bunun üzerinden izleyebilirsiniz. E, hiçbiri yoksa en azından YouTube'u izlersiniz. Maç bitince YouTube'da sevdiğiniz bir e, spor kanalını hemen ekrana yansıtabilmek, bilgisayara gitmemek çok büyük avantaj oluyor açıkçası. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, şu ana kadar kanalda incelediğim ürünler içinde fiyatına endeksle yaptığı iş en iyi olan ürün kesinlikle Xiaomi'nin Mi Box'ı ve iyi ki almışız diyorsunuz. Ürünle ilgili sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Ben ürünü son derece beğendim. Özellikle tekrar söylüyorum, fiyat belirtmek mantıksız çünkü dolar bazında sürekli değişiyor. Ama şu pahalılıkta e, fiyatı verdiği hizmete göre çok çok düşük olduğu söylenebilir. Eğer bunu ayırabilecek bir bütçeniz varsa, ne kadar e, kötü bir televizyonunuz da olsa, ne kadar eski veya bozuk olabilir. Mesela bizim evimizdeki televizyon Samsung firmasının ürettiği çok eski olmayan bir televizyon ama Wi-Fi kartı bozuk ve internete bağlanmıyor. Dolayısıyla Netflix'i kendi store'undan vesaire indiremiyoruz. Şunu ona taktığımız andan itibaren e, bütün evin şekli değişti. Yani bütün e, televizyon kullanma alışkanlıklarımız yer değiştirdi. Bilgisayarın başından biraz daha uzaklaştık. Dolayısıyla e, eğer bu ürünü alıp almamakta tereddüt ediyorsanız e, benim e, bu uzun kullanım sonunda size vereceğim tek bir tavsiye var. Eğer bütçeniz buna yetiyorsa bu ürünü mutlaka alın. Ve de birkaç farklı aboneliğiniz varsa hepsi bir yerde toplanmış olur. E, çocuklar çizgi filmlerini rahatça izler. E, siz rahatça filmlerinizi, dizilerini izleyebilirsiniz. YouTube'u kim takip ediyorsa oradan kolayca takip edebilir. Bence alınabilecek iyi teknolojik aletlerden biri bu ürün. Herhangi bir dezavantajı da yok. Sadece kablosu çok kısa. Bu da çok büyük bir problem değil. Tek tuşla televizyonda kontrol edebilmesi mükemmel. Bütün televizyonları yapmayacaktır tabii. E, çok akılsız eski nesil sadece H D M I girişi olan televizyonlarda da bu hizmeti verebilmesi harika. Fiyatı da Apple'ın neredeyse beşte biri. Dolayısıyla ürünü çok beğendiğimi tekrar söylüyorum. Bu incelemenin sonuna geldik. Kanalda bu ve buna benzer onlarca inceleme var. Özellikle kenarda köşede kalmış ürünleri seçiyorum ama bazen de böyle popüler ürünler de inceleniyor. Kanalı takip edip videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.
Bir başka incelemede umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.